Gece Gündüz'den iyi akşamlar diliyoruz sevgili seyircilerimiz. İş Sanat'tan, İş Kuleleri Salonu'ndan sizlere merhaba diyoruz. Yine yeniden özel projelerle burada birlikteyiz ve bu akşam gerçekleşecek Anadolu Ozanlarının İzinde konserinin öncesinde Anadolu Rock müziğinin duayen ismi sevgili Cahit Berkay, Türk Halk Müziği'nin değerli üstadı Cengiz Özkan ve onlara, ustalara sahnede solist olarak eşlik eden sevgili Elif Buse Doğan'la birlikteyiz. Teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ee, bir yandan provalar devam ederken bize zaman ayırdınız. Ve biz de ayrıca heyecan yaşıyoruz. Söze de başlarken aslında epey zaman sonra böyle yan yanayız demem lazım. Evet, iş sanat e, müzikseverlerden ayrı kalmadı. O pandemi süresince de e, online ve seyircisiz kaydedilen konserlerle erişildi müziksevere ama böylesi farklı, öyle değil mi? O yüzden biraz sizinle de öyle başlayalım. Hatta Mart'ta birlikte olacaktık. E, o zaman bir de kar yağdı.
Evet.
<laughs> İmkansızlıklardan sonra yeniden birlikteyiz. Nasıl hissediyorsunuz?
Cahit abi buyur.
Ee, ya dediğiniz gibi ya, bir türlü buluşamadık.
Buluş <laughs> kavuştuk sonunda.
<laughs> Yani e, sonunda kavuştuk.
Evet.
E, ve şey yani ben e, gerçekten çok keyifli bir konser olacağına inanıyorum. Yani Cengiz'i, Cengiz kardeşimi uzun yıllardır tanırım ve büyük keyifle dinlerim. Ee, Elif kızımız da o yeni ama e, bu akşam gerçekten e, onu da çok beğendim provalarda. Yani e, uzun lafın kısası çok güzel bir, keyifli bir konser olacak. E, ve, ve onun heyecanı var tabii ki.
Ve, ve hazırız. <laughs> Epeydir bekliyoruz.
Evet. <laughs>
Doğru. Şimdi Anadolu Ozanlarının İzinde e, başlığıyla e, bize aslında bir böyle e, belki dünden bugüne, değil mi? Bir e, dolu dolu repertuar da vaat ediyor ki aslında bu başlığın altında onu da sormak istiyorum. E, türküler hepimizin ortak paydası. Bunca e, birikimden sonra Cengiz Özkan, kısacık anlatabilir misiniz? Nedir sırrı, nedir bizi o türkülerin etrafında böylesine toplayan?
Tabii ki yani e, türkülerin bize anlattığı o kadar çok şey var ki yani insan hayatına dair, aşka dair, doğaya dair, insana dair daha doğrusu her şey var içlerinde.
Hmm.
Bizi insanlığa götüren bir e, yol da var içinde.
Evet.
E, biz bugün daha çok o tarafına değineceğiz. İşte geçmişten başlayarak bugüne kadar e, yani yakın geçmişteki ozanlarımızdan da örnekler sunacağız.
Hmm.
E, geçmişteki ozanlarımızdan da Nesimi'den, Pir Sultan'dan, e, Pir Sultan Abdal'dan e, ve Hüdayi'den, mesela Aşık Hüdayi'den o yakın zaman örneklerinden, Muhlis Akarsu'dan, Mahsuni'den e, böyle bir yelpaze düşünüldü.
Hı hı.
E, hepsinde e, nasihatvari, biraz e, acıtıcı, e, daha doğrusu e, e, hayata dair e, birçok e, sözler geçiyor içinde.
Hayata dair.
Tabii e, türkülerin bence en büyük özelliği e, dilimizi çok güzel yansıtması, öz Türkçemizi ve dilden düşen birçok kelimenin o türkülerde nefes aldığını görüyoruz.
Hı.
O kelimelere de rastlayacak dinleyenlerimiz. Elimizden geleni yapacağız. Çok güzel bir konser olacak. Aslında Türk filmi tadında olacak.
<laughs> Evet.
Yani, ama e, Cengiz, şimdi benim o sinemada yaptığım müzikler de e, ben, ben yani beş yaşımdan itibaren yani bir Isparta'da e, bir radyomuz vardı.
Ee,
Ankara Radyosu'nu e, çekiyordu böyle. Pazar günleri sabah onda mı on buçukta mı Muzaffer Sarı Sözen e, Yurttan Sesler programı vardı.
Ya.
E ben de onun böyle müdavimiydim. Her pazar mutlaka ve mutlaka izlerdim. Yani ben de ya benim damarlarıma işledi türküler. Ya onlarla büyüdük yani.
Radyo günlerinden.
<laughs> O yüzden e, yaptığım film müzikleri de e, oradan beslendiğim için e, gene içinde şey böyle türkü tadında, yani bizden e, yani
Hı hı. Evet.
tabii tabii tabii.
bir Anadolu şeysi, duygusu e, var içinde.
Aynen aynen. Var.
Yani ben hep şey derim. <laughs> Yani şimdi ben kalkıp da tamamıyla atıyorum İngiliz ya bir Amerikan e, havasında bir şeyler yapsam ben bugün yoktum burada.
Evet, evet tabii.
Yani aramızda yoktum. Çünkü yani ben e, hani laf vardır yani Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz derler. Yani benim e, yani içim dışım yani şey benden müzik istediğin zaman e, benim hissettiğim türkülerimizin şeysi, tınıları. Onları ben işte tekrar kendi kendim yap, yan yana getirip gene türkü tadında biz, bizden, folklorumuzdan şeyler çıkıyor.
Zaten e, aslında zaten Anadolu rock müziğin çıkışı, yani gitarın, bas gitarın yanına bağlamayı koymak aslında çok temel bir e, çıkış noktası o değil mi?
Çok doğru, çok doğru.
O zamanlara geri döndüğümüzde öyle bir başlangıç, yanlış mı hatırlıyorum?
Ya bir, o şöyle oldu yani biz e, o zaman işte yirmili yaşların başındayız daha.
Hı.
E, işte Moğolları kurduğumuz zaman dedik ki e, yani gençlik hayali, yurt dışına gidelim, yurt dışında E, müzik yapalım, meşhur olalım, çok para kazanalım. Yani tam böyle e, deli, yani o yaşların şey hayali. Ama şu soruyu sorduk biz. Eğer biz bu halde yani o Batılıların yaptığı tarzda onlar gibi onlara benzeyen bir takım müzikler yapmaya kalkarsak işin aslını onlar yapıyor. Yani o as, asıllarını yapanlar orada şey yapar. O yüzden de biz kendimize bir kimlik e, bulmamız lazım.
Özgün tarzımızı.
E, o da işte biz döndük Anadolu'ya, işte bağlamayı, işte gitar, bas, davulun, orgun arasına onu entegre ettik. İşte yani kabak kemanı koyduk, işte cura koyduk, işte yaylı tambur koyduk falan böyle. Hatta perküsyonlar yani rahmetli Engin işte askı davuldu, işte kaşıktı, şeyler vardır, ayak maşalar vardır yani ayak altında.
Evet, evet, evet.
Hep onları kullandık. Ee, adamlara çok ilginç geldi ve hiç biz kuyrukta beklemedik.
Tabii.
Biz direkt e, mukavele imzalayıp stüdyoya girdik.
Siz bir yol açtınız bu şekilde aslında bir yandan da.
Ya öyle bir şeyimiz de yoktu ama e, şimdi bakınca öyle gözüküyor herhalde.
Öyle oldu. <laughs> Öyle oldu ve bugünlere geldik, ne mutlu. Elif e, genç müzisyen, o kadar genç değilim dedi bize <laughs> yayından önce sohbet ederken ama gerçekten genç yaşta e, Türk halk müziği alanında yol almak da bence çok önemli, çok kıymetli. Senin türkülerle ilk tanışman nasıl oldu?
E, ailem vesilesiyle oldu.
Hı.
Çünkü dedelerim bağlama ve kemençe çalıyor, Karadeniz kemençesi. E, dayım, babam bağlama çalıyor ve e, ailedeki bütün kadınlar da çok güzel e, türkü söylüyor, sesleri çok güzel. E, ilk olarak duvardaki bağlamayı merak ederek, e, elime almak isteyerek e, sanırım üç dört yaşlarımdayım.
Kaç yaşındaydın?
Çünkü o zamandan fotoğraflarım var elimde bağlamayla birlikte. Sonrasında bu merakımı görüp beni e, özel bir kursa gönderiyorlar. Ardından e, annemin türkülere ve Türk sanat müziğine olan merakı sebebiyle de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin konservatuarına başladı annem. Orada korist olarak yer aldı. Ben de onunla birlikte ilk orada eğitim almaya başladım. Sonra Kocaeli Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi'ne başladım. Orada Batı müziği eğitimi aldım, keman ve piyano üzerine. Sonra e, türküler zaten vardı bende ve e, bunları e, çok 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 çalışmadan, mesela hocamın da söylediği gibi Batı müziğini öğrenmek, onların müziğini onlara satmak yerine kendi müziğimi öğrenip bunu doğru bir şekilde aktarmak benim bir misyonum oldu.
Hı hı. Tabii.
Sonrasında e, sesimle ilgili yer aldığım bazı yarışmalar sonucunda İstanbul Teknik Üniversitesi'ne başladım.
Evet, birinciliklerin var.
Evet, bugün doktora çalışmama devam ediyorum. Onun dışında iki albüm, e, on beş tane de single çalışmam var.
Harika.
T R T Müzik'te de e, bir program hazırlayıp sunuyorum.
Daha ne olsun değil mi?
Evet.
Üstad siz söyleyin.
Ve ustalarımla aynı sahnede olmak, beni kabul ettikleri için çok teşekkür ediyorum.
Ee, aynı sahnede olacaksın.
Çok e, onur duyuyorum, çok mutluyum. Ve böyle güzel bir platformda, İş Sanat'ta olmak çok güzel.
Evet, biz de aslında teşekkür ediyoruz. Çünkü ben Siz ilk kez mi aynı sahnede olacaksınız diye şöyle bir şeyle sordum. Çünkü sanki siz daha önce de bir arada olmalıymışsınız gibi geldi. Öyle değil mi? <laughs>
<laughs> Geç oldu, temiz oldu diyelim.
Evet, geç oldu ama güzel oldu diyelim.
<laughs>
Ee, peki e, bu köklerden, kökenden gelmesi e, halk müziğinin tabii kaçınılmaz ama özellikle sizin e, hikayenizde de e, öyle babadan değil mi, aileden merakı varmış e, babanızın da ve sonrasında e, bir ustalık noktasına e, geldiniz.
Tabii tabii tabii.
Şimdi gençlere aslında e, halk müziğini anlatmak için bir misyon da üstleniyorsunuz diye düşünüyorum. Nasıl bir yolculuk sizin açınızdan? Size de öyle sormak isterim.
Eyvallah. Yani tabii biz de şimdi usta çırak ilişkisi çok önemli bizim bulunduğumuz alanda. Tabii her şey notayla ya da kağıtla, e, kalemle, defterle olmuyor. E, ben çok şanslıydım ki e, o kadar iyi hocalarım vardı ki konservatuvarda. Hepsi duayendi.
Evet.
Hepsini buradan ellerinden öpüyorum. Bütün emeği geçenlerin e, hepsine saygılar, sevgiler. E, çok şanslıydık. Oradan bir el aldık. Ee, onun yanında da işte sanat müziği biraz, batı müziği, e, okulda hepsi vardı.
Hı hı.
İşte halk müziği zaten ana branşımızdı. Oradan yürüdük biraz. E, şimdi de aktarmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla tabii, dilimizin döndüğünce. Doğru, evet, doğru bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Yurt içinde, yurt dışında.
Hatırlatmaya çalışıyoruz. Aslında bizler biraz e, birer hatırlatıcıyız aslında.
Hı hı.
Ne kadar hatırlatabilirsek, o göze götürebilirsek gençlerimizi, insanlarımızı. E, çünkü çok önemli değerlerimiz var. Yani bir Yunus Emre'miz var, bir Sultan Abdal'ımız var.
Hep de sevginin dili bir yandan da, öyle değil mi?
Aynen o sevgiyi aşılarsak eğer hem türkülerle hem halk edebiyatıyla e, yani bir nebze de olsa hani bir beyit, bir dörtlük insanların hayatını değiştirebilir diye düşünüyorum.
Evet. Muhakkak.
Onun içinde var çünkü o sevgi var.
Evet.
E, bir yol gösterme tarafı var. E, bir insan hikayesi var içinde türkülerin. Gerçek çünkü.
Hı hı.
Ben hatırlatmaya çalışıyoruz kısaca bu.
Ve de e, bu akşam
Cahit abim.
Ya canım ya.
<laughs> bu akşam e, aynı salonda böyle yan yana canlı konser e, dinlemenin, izlemenin de keyfi bize düşüyor. O yüzden biz çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim, e, yeni projelerde buluşmak üzere. Ben e, bu
İnşallah umarız.
Biz teşekkür ederiz efendim.
andan sonra yeni projelerin de olmasını diliyorum birlikte. Çok teşekkür ediyorum Elif
İnşallah.
Yani biz teşekkür
Biz
katıldığın için.
ederiz.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim e, tekrar hatırlatalım, yirmi otuzda bu akşam İş Kuleleri Salonu'nda e, Anadolu Ozanları'nın izinde konseri gerçekleşecek. Ve ajandamızdaki diğer haberlerle de hemen devam edelim. kırk birinci İstanbul Film Festivali dün akşam gerçekleşen törenle sona erdi ve işte kırk birinci İstanbul Film Festivali'nin kazananları.
İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından düzenlenen kırk birinci İstanbul Film Festivali'nin ödülleri Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda gerçekleştirilen törenle sahiplerini buldu. Festivalde ulusal ve uluslararası kategoride toplam elli altı film yarıştı. Cem Davran'ın sunduğu törende son filmi Vortex'in gösteriminde İstanbullu sinema severlere sürpriz yapan Gaspar Noé, uluslararası alanda en iyi film ve Fipresci ödüllerini kazandı. Ukrayna-Rusya sınırında bir köyde yaşayan hamile bir kadının hikayesine odaklanan filmde sivil bir yolcu uçağının on yedi Temmuz iki bin on dörtte Ukrayna'da düşürülmesi olayını konu edinen Marina Ergorbach imzalı Klondike ulusal yarışmadan en iyi film ödülünü aldı. En iyi yönetmen ödülü Ker filmiyle Tayfun Pirselimoğlu'na verildi. Seyfi Teoman en iyi ilk film ödülüne layık görülen Nazlı Elif Durlu imzalı Zuhal filmi en iyi kurgu ve en iyi senaryo ödüllerini de topladı. Ela ile Hilmi ve Ali filmi Mansiyon, en iyi kadın oyuncu ve Fipresci ödüllerini kazanmasının yanı sıra Zuhal filmiyle en iyi kurgu ödülünü de paylaştı. Ali Kemal Güven'in yönettiği Çilingir Sofrası, Ahmet Rıfat Şungar ve Barış Gönenen'e en iyi erkek oyuncu ödülünü getirdi.
Sevgili seyircilerimiz, dün de paylaştık. Dönüş Yok'tan Aşk'a birçok sarsıcı filme imza atan dünya sinemasının önemli isimlerinden Fransız yönetmen Gaspar Noé İstanbul'daydı. Son filminin gösterimi için İstanbul'a geldi ve sinema severlere bir sürpriz yaptı. İstanbul Film Festivali'nde filminin gösterimine konuk oldu. Festival tarafından son filmine de en iyi uluslararası film ödülü geldi. Biz de bu heyecanı Gaspar Noé ile paylaştık ve Suat Kavukluoğlu kendisiyle özel bir röportaj gerçekleştirdi. İzliyoruz efendim.
Fransız sinemasının yaramaz çocuğu olarak görülen, filmleriyle sinema tarihine geçen Gaspar Noé, İstanbul'da sinema severlerle buluştu. Noé, son filmi Vortex'in gösterimi kapsamında İstanbul Film Festivali'nin konuğu oldu ve uluslararası en iyi film ödülüyle onurlandırıldı.
Twice to Istanbul.
İstanbul'a daha önce iki kez filmlerimin gösterimleri için gelmiştim.
Last time I came here,
En son gelişim on yıl önceydi. Şimdi yeni filmim Vortex için buradayım. İstanbul Film Festivali'nden filmime ödül de geldi. Teşekkür ediyorum.
yeah, yeah, I, yeah, I like it a lot.
Noé, senaristliğini ve yönetmenliğini üstlendiği son filminde bunama hastalığıyla mücadele eden yaşlı bir çifti konu ediyor.
Last year in January, they said, oh, do you have any idea of a simple movie?
Bu filmi öne almamıza biraz Covid neden oldu.
During the, the COVID confinement, uh, in one only location with many characters.
Yapımcım geçen yıl telefon açtı. Senin tek mekanda birkaç karakterle geçen bir film fikrin var mı?
I have one idea. Uh, it's about a couple uh, dealing with dementia, an, an old couple.
Gel bu pandemi yasaklarında öyle bir şey yapalım dedi.
So, uh, because of I, I've seen it from close.
Benim de bunama hastalığıyla mücadele eden yaşlı bir çifte anlatmak istediğim bir film projem vardı.
My, my grandmother had dementia at the end of her life, and my mother too.
Büyük annem de annem de bunamayla mücadele etmişti.
So uh, and then they said, okay, but do you think you can shoot that like in four weeks?
Onların yaşadıklarına çok yakından şahit olmuştum. Yapımcım da tamam deyince bu filmi çekmeye karar verdik.
I need my money. I had a low, low amount of money.
Bütçede, zamanda sınırlıydı.
So uh, I wrote something very We prepared the movie very quickly, and we shot it very quickly.
Beş haftada tamamladık.
François Lebrun ve Dario Argento'nun başrollerini paylaştığı Vortex, Noé'nin hayatından da izler taşıyor. elli yedi yaşındaki yönetmen, filmdeki karakteri gibi bir süre önce ciddi bir beyin kanaması geçirmişti.
One day in the middle of an afternoon, it was a Sunday afternoon.
Bir gece önce partideydim, eğleniyordum.
I had been partying the night before in the middle of the afternoon, my head exploded.
Ertesi gün öğle saatlerinde beyin kanaması geçirdim.
I had a brain hemorrhage, that means a lot of blood.
Beş dakika daha geç kalsaymışım ölebilirmişim.
And then already I called the nine one one.
Çok riskli bir durumdaymışım.
I went to the bar.
Ama çok şükür beynimde bir hasar kalmadan hayatta kaldım.
They don't take care of you in the, in the next five, ten minutes.
Ölümle yüz yüze geldim.
Probably you, you die, probably
Bu son filmimdeki kadın karakterin yaşadıklarını yaşadım.
or you know, it's a, it's a very risky situation.
Ölebilirdim.
But uh, I survived to it without any brain damage.
Çok şanslı olduğumu düşünüyorum.
And
Dönüş Yok, Aşk ve Climax gibi sarsıcı filmlere imza atan Noé, filmlerini Luna Park'taki hız trenlerine benzetiyor.
uh, I like, I like building movies that are like roller coasters,
Filmlerimin genel akışlarının Luna Park'taki bir hız treni gibi olması hoşuma gidiyor.
thrilling roller coasters.
Önce heyecanla, mutlulukla yükseliyorsunuz.
Sick, uh, and I
Ama sonrasında tren hızla düşerken o yaşanılan adrenalin, korku benim filmlerimin temel gerçekliği. Bazıları trenin düşüş anlarında çığlık atar, bazıları hastalanır, kusmaya başlar, bazıları korkudan ağlar.
people cry. It's a see your roller coaster.
İtalyan sinemasının dünyaca ünlü yıldızı Monica Bellucci, tüm zamanların en çok tanınan sopranosu, Yunan asıllı opera sanatçısı Maria Callas'ın hayatını konu alan tek kişilik oyunu Maria Callas, Mektuplar ve Anılarla ikinci kez İstanbullu sanatseverlerle buluşmaya hazırlanıyor. İtalyan yıldız Tom Wolfe'un yazıp yönettiği bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında elli üç yaşındayken hayata veda eden soprano'nun yayınlanmamış mektuplarına dayanan oyunuyla yirmi bir ve yirmi iki Nisan'da Zorlu P S M sahnesinde olacak. Monica Bellucci'ye Bellucci'ye performansı öncesi Raif İnan ve Cemil Demirok tarafından dünyaca ünlü Türk soprano Leyla Gencer'in biyografisi, bir primadonna'nın öyküsü ve eserlerinden oluşan kayıtlar hediye edildi.
Maria Callas, Mektuplar ve Anılar isimli oyunda Maria Callas'ın New York'taki mütevazı çocukluğundan Atina'daki savaş yıllarına, operadaki ihtiyatlı duruşundan skandallar ve kişisel sorunlarına dair birçok detayın anlatıldığı yirminci yüzyılın en büyük sesinin dokunaklı hikayesi Monica Bellucci'nin performansıyla sahneye taşınıyor. Böylece tamamlıyoruz efendim. Gece Gündüz'de yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.